Açık mı su?
Açık.
Kapat.
Kapalı.
Aç.
Açık.
Tam burada.
Fayansın bütün noktasında mı?
Tam iki fayansın ortasına denk geliyor.
Hı.
Bu fayans kırılacak. Orada görünür arada. Dik olarak iki tane T, T var burada. Dik boru geçiyor. Tam burası. Az önce yaptığımız tespitte tam burada arıza tespit ettik. Aç kombin altından sıcak suyu. Tam iki fayans birleşim noktasında T'nin yarıldığını görüyoruz. Kapat.
Atmayı açtı.